Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test 4 soru 1 Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararla verilmiş. Buna göre Türkiye İktisat Kongresi'nin amaçları arasında hangilerinin yer aldığı söylenebilir demiş sorumuzda. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. Dışa bağımlılığı önlemeye yöneliktir. Tabi yabancıların kurduğu tekellerden kaçınılmak ekonomik alanda bağımsızlığı sağlamaya yöneliktir. Diğer taraftan ekonomi politikalarını millileştirmek hem yurt içinde bulunan ham maddeye yönelmek hem yabancı tekellerden kaçınmak da ekonomi politikalarını millileştirmeye yöneliktir arkadaşlar. Ama liberal ekonomi anlayışını güçlendirmek söz konusu değil. Sanayinin devlet tarafından özendirilmesi ve milli bankaların kurulması devletçilik ilkesine yöneliktir. Hatta burada ne diyor? Özel sektör tarafından gerçekleştirilmeyen işler devletçe yapılmalıdır. Bu da devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Hocam liberal ekonomi ne? Serbest ekonomi. Yani devlet ekonomiye müdahale etmiyor liberalde. Ama bak burada müdahale ediyor. Bu devletçilikle ilgili olduğu için 4. öncül yanlış, 1, 2 ve 3. öncül doğru olduğundan sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Özür dilerim, C seçeneği olacaktır. D seçeneği nerede çıktı? 1, 2, 3 arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz burada bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Bu da birlik ve beraberliğe önem verdiğini gösterir. Bilelim ki milli benliğini bilmeyen milletler başka milletlere yem olurlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Burada birlik ve beraberlik, milli kültürün korunması gerektiğini savunur. Ayrımcı ve ayrıştırıcı değildir diyor. Tabi burada akılcılık ve bilimsellikle ilgili bir vurgu var mı? Yok. Burada genelde milliyetçilik, milli kültür, ulusal birlik ve beraberlik ve diğer taraftan milli kültürle ilgili vurgular olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Yeni nesil ünite değerlendirme test 4 soru 3 arkadaşlar. Atatürk ata sporları içinde en fazla güreşi sevmiş. En fazla dediğine göre o zaman farklı spor dallarıyla ilgilendiğini söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüz doğru. Burada hem mektup yazmış hem övmüş. Tabii hem de para göndermiş hem de tebrik ettiği için maddi ve manevi destek verdiğini söyleyebiliriz. Tabii diğer taraftan Türk milletinin bulunduğu ve milleti şerefi düşünürüm demiş bu sporcu. Ve bunu da övmüştür arkadaşlar. O zaman sporu sadece bedensel bir yetenek olarak, bir yetenekten ibaret görmemiştir. Dolayısıyla her üç öncülü doğru kabul edebiliriz ve sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Evet, dördüncü sorumuz Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan ilk iki nüfus sayımına göre okuma yazma bilenlerin yüzdesi verilmiş. Halk evlerinin açılması okuma oranının artmasına katkı sağlamıştır. Var mı böyle bir bilgi? Yok. Harf inkılabından sonra okuma oranında artış yaşanmıştır. Yani bakıyoruz inkılaptan sonra artmış. Erkeklerin okuma oranı kadınların okuma oranından fazladır. Baktığımız zaman arkadaşlar erkeklerin kadınlardan fazla olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim ve kültürel alanda yapılan çalışmalar etkisini göstermiş. Burada okuma yazma olanların öğrenme sayısı arttığına göre demek ki eğitim ve kültürel alanda yapılan çalışmalar etkisini göstermiştir. Ama burada halk evlerinin açılmasının okuma oranına artmasına katkı sağladığı yapabileceğimiz bir yorum değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.